Hoş geldin sevgili Oğlak Burcu, yükselen Güneş, Ay Burcu Oğlak olanlar. Sizler de hoş geldiniz. Sizler için kartlarımı net alaraktan seçtim görmüş olduğunuz üzere. Şimdi izninizle hiç vakit kaybetmeden bu haftanın genel enerjilerini sizlere aktarmak istiyorum. Sevgili Oğlak Burçları, hafta başlangıç enerjisine oldukça pozitif giriyorsunuz, tamam mı? Her ne kadar bazı alanlarda karamsar olsanız da bilhassa finansal konularında bir rahatlama enerjisine giriyorsunuz. Hafta başlangıç enerjisine. Şans, bolluk oldukça sizlerden yana, tamam mı? Seçimlerinizi iyi yapınız hafta başlangıcında. Hiç acele etmeyiniz. Çünkü bu hafta yeni ay var. Sizleri de pozitif yönde hani desteklemekte. İşte ben şanssızım, işte e, olmaz dediğiniz şeylerden lütfen bir çıkınız. Çünkü bu hafta inanılmaz derecede şu kartı görüyor musunuz sevgili arkadaşlar? Güçleneceğiniz bir hafta, tamam mı? Bu haftanın etinden sütünden tabiri caizse lütfen faydalanın. Şimdi şans sizden yana dedik, hafta ortasında da artık bazı şeyleri daha iyi ayırt edebileceksiniz. Zaten insanlardan yana geçmiş açılımlarda biz bunu konuştuk değil mi? İyi niyetinizden zaman zaman kaybediyorsunuz. Güven konusunda her zaman için dikkat edin diyordum sizlere. Gerek sevginizi, gerek güven konusunda, gerek yaptığınız iyilikleri lütfen artık e, bilinçli şekilde yapınız ki çoğunuz uyanışa geçiyor bu hafta. Tamam mı? Bu güzel bir şey. Artık hani diyorsunuz ki insanlara karşı nasıl bir tavır sergilemem konusunda artık daha bilinçliyim diyorsunuz. Artık kimse beni üzemez kolay kolay. Eskiden içerleniyordum. Geçti artık o devir diyorsunuz. Artık olayları daha geniş açıdan alıyorsunuz. Yani bu hafta çok akıllı bir Oğlak Burcu var, tamam mı? Yatırım mı yapmak istiyorsunuz? Yapınız. İş mi değiştirmek istiyorsunuz? Alan mı değiştirmek istiyorsunuz? Yapınız sevgili arkadaşlar. Çünkü hafta sonuna doğru atılımlar, şans, fırsatlar sizinle beraberinde olacak. Beklediğiniz haberler gelebilir. Nihayet dediğiniz alanlar pozitifleşebilir. Aşk hayatında, keza ilişkilerinde, e, ikili ilişkilerinde, duygusal olarak tabii ki de sorun yaşayanlar bu hafta e, bunu bir pozitife çevirebilirsiniz, tamam mı? Ama konuşurken lütfen sakinlik enerjisinde kalmaya gayret gösterin. Size haksızlık yapıldığını düşünüyorsunuz ya, o konuyu bir paylaşın bence karşı tarafla. Çünkü belirsizlikler sizin ilişkinizi ne yazık ki mahvetmiş. Yani birçoğunuz gelgitli durumlar yaşanmış. Bitireyim mi bitirmeyeyim mi ki bunu geçmiş haftalarda da vurgusunu yapmıştım. Bazı Oğlak burçları hani İlişkisini sonlandırmak isteyebilir diye. Bakın şans sizden yana, tamam mı? Şimdi hafta sona doğru bir tamamlanma enerjisine giriyorsunuz. Bu güzel bir şey. Zaten artık e, sorunları istemiyorsunuz hayatınızda. Ama döngüler keza kartlar da sizleri enerjik olarak desteklemekte. Naçizane tavsiyem e, şansları iyi değerlendirin. Olur mu? Sakinlik enerjisinde kal. Artık daha bilinçli bir Oğlak Burcu var. Uyanışa geçen bir Oğlak Burcu var. Umarım beğendiniz sevgili Oğlak Burcu. Haftaya görüşürüz. Sevgiyle kal, mucizeyle kal. Hoşça kal.